Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin yakışıklı, başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den yepyeni muhteşem paylaşımlar hazırladım. Sisteimizin özel görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.